Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi bugün de Bitcoin ve Ethereum için güncel grafiklere bakacağız. Video başlamadan önce güzel bir duyurum var. MEXC Global'e benim referansım üzerinden kayıt olup KYC onayı tamamlayan herkese 50 dolar bonus veriliyor. Ayrıca aramızda en fazla işlem hacmi yapan arkadaşlarımıza da özel sürprizler bekliyor. Link açıklamalar kısmına bırakıyorum. Kampanya bitmeden göz atmayı unutmayın. Bitcoin şu anda 112.500 seviyesindeki kritik direnç bölgesini test ediyor. Eğer bu seviye üzerinde kalıcılık sağlanırsa ilk hedefimiz 112.800, ardından 113.150, ardından 113.200 aralığı olacak. Bu bölgenin aşılması halinde 113.500 FOMO bölgesi devreye giriyor ve yükseliş hızlanabilir. Aşağıda ise en yakın güçlü destek 112.000 seviyesi. Bu bölge kaybedilirse önce 111.700, ardından 111.200 ana destek hattı gündeme gelecek. Daha derin bir düzeltmede 10.700, 110.900 aralığı ve son olarak 110.000 psikolojik destek kritik rol oynayacak. Özetle 112.500 üzerinde kaldıkça yukarı yönlü hareketin devamı mümkün. 112.000 doların altında ise geri çekilmeler derinleşebilir. Yalnız veriler iyi geldi. Gayet yerinde. Herkese hayırlı işler arkadaşlar. Yükseliş devam edebilir gibi mi geliyor. Yani yatırım tavsiyesi içermez. Ethereum tarafında ise 4345 seviyesindeki kritik direnç bölgesini test ediyor. Bu seviyenin üzerinde kalıcılık sağlanırsa, saatlik kapanış yapılırsa ilk hedef 4380, ardından 4425 ana direncimiz var. Burada ciddi bir satış baskısı var. Ancak kırılması halinde 4460 FOMO bölgesine kadar yeni zirve denemeleri görebiliriz. Aşağıda ise önemli eşik 4300 seviyesi. Bu bölgenin altında kalıcılık sağlanırsa düşüş ivme kazanabilir. Destek tarafında ise 4275 yön belirleyici desteğimiz. Ardından 4250 ana destek bulunuyor. Daha derin bir geri çekilmede 4210 güçlü destek kritik bir rol oynayacak. Özetle 4345 üzeri kapanışlar yükselişi tetikleyebilir. 4306 kapanışlar satış baskısını arttırabilir. Ben her gün bu tarz seviyeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğimi unutmayın. Burada anlattıklarım tamamen kendi görüşüm olup yatırım tavsiyesi içermez. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda kendi görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.